Telefon sinyali burayı gösteriyor müdürüm. Koray'la konuşurken buradaymış.
Bakın, oğlum burada olabilir. Hepinize söylüyorum. Gözünüzü dört açın, tamam mı? Gerek kalmadıkça silah kullanmıyoruz.
Anlaşıldı.
Çok sessiz bir şekilde hareket ediyoruz arkadaşlar. Cemal, Ezgi, Selin siz arkadan gelin, Arda siz de evin etrafını çevirin hadi.
Önden siz geçin, dağılın arkaya doğru.
Arda, sakin atın adımlarınızı.
Ne işin var senin burada oğlum ya?
Polis! Bırak lan oğlumu.
Lan uzak durun lan.
Sadık, bitti artık. Buradan çıkamazsın.
Arkadaşlar, indirin silahlarınızı.
Abi bırakacak mıyız?
Bırakacağız. Hiçbir şey oğlumdan kıymetli değil. Hadi, hadi çıkıyoruz.
Usta ne diyorsun ya?
Tuttum. Tuttum ben de.
Memo, Memo.
Yürü.
Müdürüm.
Oğlum, aslanım benim. Ay benim bir tanem. Memo'm.
Müdürüm sonunda güldü be.
Aslan parçası be. Babasına kavuştu.
Amcası.
Hepimizin gözü aydın.
Müdürüm hadi çıkaralım müdürüm. Hadi çıkalım.
Gidelim tamam. Hadi bakalım. Aslanım benim oğlum.
Rıza baba.
Heh, gelin, gelin bakalım.
Nerede?
Hani?
Nerede? Oğlum nerede Rıza baba, ne olur söyleyin.
Yavrum dur. Dur biraz sakin ol, dur.
Ne sakin Rıza. Hani neredeler? Çatlatmayın insanı.
Heh. Ha işte.
Nerede oğlum Rıza baba?
Oğlumuz, Memo'muz geldi bak, aslanımız.
Oğlum.
Gözünüz aydın Engin'cim.
Sağ ol ablacığım.
Oğlum.
Müdürüm çok geçmiş olsun.
Sağ ol kardeşim.
İyi değil mi Engin? Sağlığı yerinde oğlum.
Hiçbir şey yok. Aslan gibi baba.
Çok şükür, çok şükür.
Oğlum, canım oğlum. Kokuna doyamadan aldılar seni. Çok özledim seni. Kuzum.
Geldi artık oğlumuz.
Çok şükür. Geldi oğlum. Oğlum, gidelim mi artık evimize? Ha? Gidelim mi oğlum? Oh.
Hadi.
Gidelim mi baba?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.